Ha eyvallah abi can.
Hep sen mi biliyorsun?
Ati! Abi Ati yapsanız Ati Allah aşkına.
Geliyor mu?
Ati!
Atilla abi kimlik.
Kimlik istiyorlar. Abi ben değil o. Araması olan o. Beyazlık, mikrofon var bir tane. <laughs> Ya yakaladı hemen az önce Yunus'tu. Gel.
Ya niye böyle yapıyorsun kardeşim sen ya? Aleykümselam.
Bana sağa çek dediler oğlum. Gel. Eyvallah canım sen de bir tanesin. Abi canlıdayız bu arada ha.
Merhaba abi.
Makine kimdeydi? Canlı yayında torpido muhabbeti senin miydi?
Canlı yayında bu arada.
Yok be abi.
Ya yok o değil o başka, o bizim Eray'dı abi. Nasılsınız abi? Hayırlı görevler.
İyi Allah şükür. Çalışıyoruz. Siz nasılsınız?
Ay.
Vallahi çok şükür abi vallahi. Biz de...
Duydum sizin burada olduğunuz, onun için geldim.
Allah razı olsun abi, çok teşekkür ederim.
Kalktım geldim şey.
İyi yaptın abi. Çok yakışıklısın bu arada abi.
Çok teşekkür ederim. Sen Bolt.
Bende de bir çıtır fenomenlik var.
Şimdi abilerin işlerler mi işlerler?
Vallahi.
Var.
Var mı?
Ha, biz de fenomeniz sosyal medyada.
Öyle mi?
Tabii.
Bu sana sıkıntı yaratmaz abi değil mi?
Yok bir şey olmaz.
Ha süper abi o zaman. Ya abi bizi hiç çok sevmiyorlar ya, sırf bize sıkıntı çıkarmak için bile yaparlar.
Yok bir şey olmaz.
Gel. Cansınız abi, teşekkür ederim.
Cansın abi ya.
Gel.
Biz de bir fotoğraf çekilelim.
Tabii.
Gel abi.